YouTube'da geziniyorum. Bir gün YouTube'da geziniyordum. Dedim ki bir an kanalıma bakayım. Ve bakıyorum. Gördüğüm şey 37 aboneydi. What the fuck? Neyse. Evet, selam buralar, Efsane Flash TV oyunculuğuyla size bir şey yaptım. Her neyse. Gördüğünüz gibi 37 abone olduk. 40 abone olmamıza az kalmış. 40 abone falan olduğumuzda yani güzel videolar gelebilir. Gelebilir. <laughs> Her neyse, gelir büyük ihtimal. Şimdi bu ne ya? Öpücük atıyor. Ay, Sümeyye mısın ya? Öpücük atıyor Ahmet'i. Gizem <laughs> yazmış Onur da. Merhabalar ak ben Sümeyye demiş ve 38 görüntüleme. Vay amk. Sümeyye'yi neden bu kadar çok seviyorsunuz? What the fuck yani? Ben de seveyim, ben de YouTuber'ım lan. Ben de hemen olsun falan. <laughs> Şaka şaka. Bakalım işte öyle. Bu ne lan? Başlık bulamadım demişim. 11 görüntülenme olmuş. Yo arkadaşlar, bu videoyu niye izlemiyorsunuz lan? Hı?
Bu oyunda istediğiniz her şeyi birleştirebiliyorsunuz. O yüzden yorumlara yazın neleri birleştirmek istiyorsunuz. Mesela bakın kurt var, bilmem hipopotam var, geyik var, kuşu var, bilmem ne bunlar var.
Bence güzel video. Ha bu arada bunları bunu oynamamı istiyorsanız ve alta mesela bak Haru Gacha yazmış ki tavşan ve kutup ayısı.
Goril şey var.
Mesela bu gelecek. Siz de yazarsanız gelir.
Mesela biz bir birleştirme yapacağız. T-Rex'le. Şimdi annesini seçeceğiz. Çocuğun. Köpek balığı. T-Rex'le köpek balığı bakın. Bakın şimdi. Her şeyi birleştirebiliyoruz yani. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha yapayım hatta sizin için. Zürafa. Bir de yengeç.
Zürafa ve yengeç. What the fuck?
Çok saçma oluyor ama yani güzel oyun bence. Mesela şimdi kabul edelim.
Vay amık.
Oyun böyle bir oyun.
Yani oyunda olay şu. Böyle başka botlar oluyor, yaratıklar falan oluyor. Onları öldürerek XP kasıyorsunuz. Mesela iki tane, yani 6 tane o XP kastıkça özelliğiniz artıyor. Özelliği 6 tane yaptığınızda bir yeni yetenek veriyor falan. İşte bir şeyler topluyorsun, ev yapıyorsun, işte taş, elmas falan bir şeyler topluyorsun. Öyle güzel bir oyun. O videonun altına da yazın gelsin mi diye. Hatta bu videonun altına da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın buralar. Teşekkürler tekrar 37 abone için. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.